Merhaba. Ne haber? Sizden sağ olun. Sevindim gördüğüme sizleri. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz.
Bodrum mandalina ile ilgili e, bizler de bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Sizlerle beraber bu yeşil mandalini tekrar hatırlatmak istiyoruz. E, sizlerin sosyal medyada yapacağınız paylaşımlar e, yine bu yeşil mandalini gündeme getirmek istiyoruz. Biz diyoruz ki gelin bu yeşil örtüyü kaybetmeden koruyalım ve Bodrumlular olarak, Bodrum işletmeleri olarak bunları menülerimize koyalım ki bu e, çiftçilerimiz e, paralarını kazanabilsinler, bunları korusunlar. Biz şu anda Eylül ayında yine bir müjde vereceğim. Bodrum Belediyesi Tarımsal İşletme ile çok önemli bir projeye de yine Mandalina Hareketi'nin öncülüğünde e, başlatıyoruz. Öğretim görevlilerimizle birlikte sahaya iniyoruz. Tek tek Bodrum'daki özellikle mandalin bahçeleri dahil olmak üzere bütün bahçeleri geziyoruz ve onların hepsine dijital kimlik veriyoruz ve bunları da planlarımıza işliyoruz.
Bu projeyi duyduğumda çok heyecanlandım. Bodrum'un mandalinası bir marka ama içinde daha önemli bir marka var. Sayın Başkan, siz de biliyorsunuz. Bodrum. Bodrum kelimesinin kendisi satılabilir. Ama son dönemde baktığımda buna inanan çiftçi sayısı çok az. Eğer bu başarılacaksa mutlaka üreticinin ikna edilmesi lazım. Eğer bu başarılacaksa mutlaka gastronominin ikna edilmesi lazım. Yani burada marka her türlü restoranın sahibiyle heyecanlandıracak bir konuşma yapmamız lazım. Onlar inanmadan, gastronomiye girmeden bunun katma değere dönüşmesi mümkün değil. Bodrum'u yeşil görmek isteyen herkesin, Bodrum'u yeşillendirmek isteyen herkesin Bodrum Mandalinası hareketine katılması, inanması çok önemli. İnanırsak başaracağız. İnanmak şu küçücük mandalinayla başlıyor. Gelin Bodrum'dan bir gıda, bir farkındalık ve bir bilinçlenme hareketi başlatalım ve tüm Türkiye'yi yeşile boyayalım. Betondan sıkıldık, şimdi yeşillenme zamanı. Ben de bunun bir parçası olarak hayatınıza katkı yapmaya söz veriyorum.
Böyle yaklaşa yaklaşa bizim kıyılara o yeşil mandalin kokusu bende Bodrum demektir, vatan demektir, hasret demektir.
Biliyorsunuz e, bin dokuz yüz ellilerden sonra Bodrum'da daha çok tercih edilmiş ve e, adalardan geldiği de rivayet edilir. Ama bizim büyüklerimiz incir bahçelerinin yerine genelde mandalina dikerek mandalinacılığı Bodrum'da başlatmışlar. bin dokuz yüz ellilerden itibaren. İnsanların geçim kaynağıydı ama son yirmi yılda artık turizmin seksenlerden sonra Bodrum'da çok önemli bir yer tutmasıyla beraber ikinci plana itildi. Aynı zamanda tabii ki e, diğer Tarsus'un, Antalya'nın, Mersin'in, Antakya'nın da mandalinacılık konusunda, narenciye konusunda öne çıkmasıyla beraber orada daha yoğun üretim yapıldığından bizim Bodrum mandalinamız maalesef piyasada e, hak ettiği yeri artık bundan sonra bulamadı. Mandalinanın da piyasada gerekli yerini bulabilmesi. Bunun tek yolu şu anda bu konunun endüstride kullanılabilmesi. Mesela sağ olsun Erman abi gibi girişimcilerin çabalarıyla lokuma, kolonyaya ya da dondurmaya, Kaan Bey gibi burada da arkadaşımız var, girişimleriyle Bodrum mandalinası onlara doğru evrildi. Gazoza, yine Bodrum Mandalina Birliği'mizin de çalışmaları var bu konuda. Ee, kış döneminde yetiştiği için çok fazla tüketemiyoruz. Böylece sadece kışın yetişen mandalina e, meyvesi artık endüstride kullanılmaya başlandı. Bu önemli bir şey. Ama bu da yeterli olmadı. Çünkü o da gene üretimin çok küçük bir bölümünü maalesef değerlendirebiliyor. Burada yapacağımız iş demek ki daha bu mandalina yeşilken, yani şu anda tam da dönemindeyiz, tam mevsimindeyiz, sezonundayız. Yeşilken onu değerlendirmek ki mandalina yeşilken inanılmaz bir aroması vardır. Çok güzel kokar. Salatalarda, içeceklerde ya da turşularda, yemeklerde her tarafta kullanabilirsiniz mandalinanın şu halini.